Kamran bu haldeyken gidecek misin gerçekten?
Biraz biraz düzeldi. Uykusunda gideceğim.
Ne bileyim Feride, tek başına. Ben de gelsem mi seninle?
Olmaz. Yapabilirim ben abla. Bak söz verdin. Söylemeyeceksin kimseye. Müjgan abla. Bir daha söz ver.
Of, tamam söz.
Enişte. Kamran'ın giymesine yardımcı olur musunuz?
Olur kızım.
Hayrola? Nöbete mi başladın bir de? İster misin?
Seninle iki çift laf ettim diye arkadaş oldum falan mı sandın acaba?
Hiç öyle bir niyetim yok. Benimkisi nezaketten. Ama sahip olduğum her şeyi seninle paylaşabilirim.
Bense seninle aynı havayı bile paylaşmam.
Kızım gel, tamamdır.
Hı.
Uyusan keşke biraz.
Uyandığımda burada olacak mısın? Feride! Feride.
Feride nerede?
Senin yanındaydı.
Ben uyandığımda yoktu Feride. Yoksa bir bir şey mi dedi? Feride.
Tuz az olmuş.
Uyandım da seni göremeyince bir an.
Çorba yapıyordum sana. Ne oldu?
Bir şey yok. Yok.